Metaverse'te e, bir doktor karma gerçeklikte uzaktan bir muzu ameliyat etti. Bu ileride belki e, Metaverse'te atıyorum hani insanlar belki ameliyat olacak uzaktan, yanında doktor bulunmadan e, tedavi olacaklar, yani olabilir bunlar. E, onun dışında mesela e, bazı mesela gözlük markaları falan işte gidip gözlüğü mesela takmadan yüzünüzde nasıl durduğuna bakabiliyorsunuz. Onun dışında e, mağazalara mesela gitmeden ayakkabı ya da kıyafet üstünüze nasıl durdu vesaire bunlara mesela bakabiliyorsunuz. Belki gelecekte bunlar şu an var mı tam olarak bilmiyorum ama e, üstünüzü sıktı mı ya da mesela bir ayakkabı denediğiniz sıkıyor mu, bol mu oldu, nasıl hissettiriyor, bunları da görebileceğiz. Onun dışında e, bu metaverse evren, evreni çok geniş bir evren. E, bazı oyunlar var. Mesela Metaverse'te neler yapabiliriz diye soracak olursanız. E, oyunları